Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz ben spora başladığımda keşke yapmasaydım dediğim hatalardan bahsedeceğim. Bu video çok önemli çünkü sizi belirli tehlikelerden koruyabilir. Uzun süre yaptığım hatalar vardı. Hepsine değineceğiz. Sizleri bekletmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar videomuz bu sefer hep tahtanın önünde geçmeyecek. Önce bir biz yine belirli maddeler belirledik. İlk olarak ilk bakacağımız madde sıkıntılı hop hareketler. Evet, ufaktan bir bunlara bakmaya başlayalım. İlk hareketimizle başlıyoruz. Serimize başlayacağız. İlk hareketimiz Barfix'in kuzeni. Namı değer lat pull down hareketi. Birçok kişi bu hareketi hala sıkıntılı formda yapıyor. Bir üstünden geçelim, daha önce de belirttik ama şimdi harekete bir bakalım. Nasıl yapılıyor genelde? Hop bak enseye. İlk 2-3 yılımda sürekli bu şekilde yapmıştım bu arada. Şimdi burada dirseklerin dışa gitmesi bir sıkıntı. Boynun durumu bir sıkıntı. Bu hareket arkadaşlar sizin hafif kilolarda nizami yaptınız falan filan, tamam güzel bahaneler bunlar sizin için, tamam. Kurtardınız. Kilolar ağırlaştığında sakatlanma riskiniz, boyun fıtığı riskini arttırıyorsunuz. Ha şu var. Şimdi biri diyor ki Mr. Olimpiyalar yapıyor, biz ne yapmıyoruz? Şimdi adamın vücudu o şekilde adapte olmuştur, şanslıdır, kurtulmuştur. Ben ne diyorum? 3 yıl ağır çalıştım bak şansıma bir şey olmadı. Yani niye? Vücudum adapte oldu o açıya. Ama bu benim bir şey yaşamayacağım anlamına gelmez. Çünkü bir şey yaşayan bir sürü insan var arkadaşlar. Bir sürü. Bu hareketi düzgün yapmak için bir daha üstünden geçelim hemen. Dirsekler daha içeri ve ön çekiş. Öne doğru. Hop bırak. Yani bu enseye çekme olayı arkadaşlar literatürde yok. Ha dediğim gibi yani bu bir şanstır. Başınıza geldiği zaman bakın başınıza gelmeden anlamıyorsunuz. Ama başınıza bir sakatlık geldiği zaman tek başınızda evde o acıları yalnız yaşayacaksınız. Vücudunuzun evde küçüldüğünü kendiniz göreceksiniz. Ben size bu eziyetleri çekme riskiniz olmasın diye bunları anlatıyorum. Ha yine de derseniz ya hoca bırak bu işleri, biz enseye çekeceğiz diyorsanız o ayrı. <laughs> Evet şimdi enseye farklı bir varyasyonu var omuz günlerinde yapılan. Hemen yaptığım diğer bir hata, ona da geçelim. Bu sefer arkadaşlar omuz günlerinde uyguladığımız bir pres hareketi. Birçok kişi bunu enseye indiriyor. Ben spora başladığım ilk 3 yılda hareketi 2-3 yılda şöyle yapıyordum. Şimdi gözünüz kanamasın. Hazır olun. Biz de hep böyle değildik yani. Devam. Bak şu bak. Bak görüyor musun? Bak böyle yapıyordum bak. 100 kilo takıyordum bak, 100 kilo. Boynu kasıyordum. Şuraları kasıyordum bak. Böyle bir hareket yapıyordum arkadaşlar. Hala diyorum ki harbiden şanslıyım. Yani boynumuzu, boyun fıtığı riskleri falan. Yani aynı riskler yine lat pull down'daki dediğimiz gibi burada da geçerli, dirseğin fazla geri gitmesi. Bunun dışında boyun sıkıntıları. Hatta ben bir ara 150 kilo makinede pres denedim bu açıda. Bak ne diyorum, büyük şans, başıma bir şey gelmedi. Ama şu var ki gelmemesi gelmeyeceği anlamına gelmez. Her zaman dediğim gibi bak ben de sizin gibi uzun süre bunları yaptım. Ama yaşayan çok adam gördüm. Burada yine son defa üstünden geçelim.
Bu hareketi bu şekilde yaptığınızda istediğiniz kadar nizami yapın, belirli ağırlıklardan sonra yine sıkıntılar olacak. Boyun sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Bakın dirseklerin çok dışarı gitmesi omuz için de bir problem. Yani bunları bilmeniz lazım. Peki doğrusu? Şimdi doğrusu için ön açı yapacağız arkadaşlar. Yani pozisyonumuzu aldık. Yani bu bilekle dirsek ön kol yere dikey olacak. Ne çok dar olmayacak yani. Ne çok geniş. Dirsekler içeride. Bak içeri pozisyonda. İndirdin. Bak bilekler bükülmüyor. Az, az sonra bileklere geleceğiz. Niye bileğiniz ağrıyor? Onlara da değineceğiz. Hop. İndirdin. Pres. İndir. Tabii şu an ben el açımı tam göremiyorum. Ama siz anladınız. Doğrusunu anlattım sizlere. Hop. Makine bak. Hazır mısın? Bak. Hop. Yağlanması lazım. Videonun en önemli kısımlarından biri şu an burada söyleyeceğim şeyler olacak. Burada bir press, ama mevzu bench press anlatmak değil. Burada fark etmeden yaşadığınız bilek ağrıları, ben çok uzun süre bilek ağrıları yaşadım. Hatta dedim lan kronikleştim artık. Yaptığım hatalara devam ettim. Bunu anlatacağım. Bu kısımlar bitince farklı konular devam edecek ama ana fikirleri anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi omuz presi olsun, göğüs presleri olsun. Preslerimizi yaparken dikkat etmediğimiz çok önemli bir detay var bakın. Biz özellikle ağır kilolar girerken bakın hiç fark etmiyoruz. Çoğunuz alışkanlık sebebiyle oluyor bu. Yani fark edersiniz ama alışkanlık sebebiyle yine o an fark etmiyorsunuz. Bileklerinizin çok bükülü olması bakın. Bu bir sorun. Yani burada bilek eklemine binen yük fazla. Özellikle ağır giriyorsanız şöyle yapalım. Poseidon'un şeyi gibi. <laughs> Şu bilek bükülme olayı bir sıkıntı. Bu presten bir örnekti. Hemen devam ediyoruz. Konumuz bizim burada bench press değil arkadaşlar. Bizim burada konumuz bilek sağlığını anlatmak. Şimdi biz devam edelim hemen, hemen çok çaplı. Genelde kol idmanlarını yaparken, ön kol idmanları yaparken ters tutuş kaldırışlar veya bu tip bilek hareketlerini, ön kol hareketlerini yaparken bakın. Bileklerin fazla bir kaldırırken bükülmesi, bir sıkıntı, bükülmemesi lazım. İki, şu hareketi birçoğumuz yapıyor. Reverse wrist curl deriz. Burada sadece ortadan yukarı yapacaksınız bunu. Bak bu kadar. Şunu tam aşağı indirdiğinde yine ağlıyor yani. Yine ağlatmamak lazım bunu. <laughs> Lazım bize ama tersi ayrı. Yani şimdi buradaki ana fikir ne? Devam edelim, bir de bir koldan örnek verelim bir daha. Hatta normal nizami tutuş yapalım. Bakın şu açı çok önemli. Şu pozisyon güzel. Şu sıkıntı. Bak benim spora başlarken yaptığım en büyük hatalar bunlar. Bakın. Bak fark etmiyorum. Mesela ağır takıyorum. Yaptım. Sıkıntı. Daha böyle kontrollü iyi olmalı. Yani bileğe sıkıntı, bilek eklemine sıkıntı yaratmamak lazım. Buradaki ana fikir ne? Hareketlerin hepsinde bileğe dikkat etmeniz lazım. Kendinizi alıştırmazsanız bilirsiniz dikkat etmeniz gerektiğini ama alışıyor vücut. Yani mesela presi yaparken sürekli bükülü yapıyorsun. Alışıyorsun, unutuyorsun. E ne oluyor? Bilekler sıkıntı. Ağır giriyorsun, bir patlıyor bilek. E ben ne olacak şimdi? E sonra hastane hastane uğraşıyorsun orada. Eziyet çekiyorsun yani. Bunları çekmeyin diye sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Evet, bunun da konusu buydu.
Hareketlerin birçoğunun en çok yapılan şeylerin üstünden geçtik. Şimdi belirtmemiz gereken diğer önemli şeyler var. Bir, adam spora yeni başlamış. Sen daha kalçanı bak kalçanı geriye atma tekniğini öğrenmeden ilk aylarda squat, deadlift yaparsan sıkıntılı olur. Hareket tam yapamazsın, kendini sakatlayabilirsin. Bu tehlikelidir. Artı bel kuvvetin de düşüktür. Bunlar seni sıkıntıya sokabilir ama tabii kalçayı geri atmayı nasıl öğreneceksin? O ayrı bir video konusu. Onu sonraki videolarda çekeriz. Diğer bir şey, adam 20-30 gün olmuş spora başlıyor. Belki daha kısa, hemen işte ben ağırlık alanında T-bar row, row'lar falan yapayım. E senin bel kuvvetin zayıf. Bel kuvvetin zayıf olduğunda ne olacak? Bel ağrıları, bel sakatlığı. O yüzden hiç başta seni bu kadar zorlayan, vücudun daha kuvveti düşükken bir anda bu kadar sert şeylere girersen ne olur? Sakatlanma riskini arttırırsın. Ha tabii bu benim yaptığım hatalar değildi fakat ekstra olarak ekledim. Şimdi ikinci keşke yapmasaydım dediğim şey sakatlayan hop motivasyon. Şimdi dediniz ki ne lan bu sakatlayan motivasyon dediğiniz arkadaşlar. Ben ilk başladığım aylarda falan böyle hem ay hem yıl diyelim, karışık yapalım. Böyle bir hani artistlik yapacağız ya salona, böyle biraz daha ağır gireceğiz falan, böyle hani salonun aslanı falan olacağız falan, böyle bir modlardaydım, tamam mı? Sürekli böyle gereksiz kaldırabildiğimin çok üstte yarım yamalak saçma sapan formlarla hareketleri yapmaya çalışıyordum. Mesela ayakta kaldıramadığım bir barbell curl diyelim. Temel bir biceps, kolunun kısmı hareketi. Bunu böyle barbell curl hani değil de bel curl yapardım böyle. Ulan sonra bir belim ağrırdı falan. Acayip presler yapardım. Omurgaya yük bindiriyor. İlla ağır gireceğiz ya canavar gibi. Sonra bel ağrıları, sonra göğüs hareketlerinde yine haddimden fazla ağır kaldıracağım. Böyle bir şekil yapacağım ya salonda. Böyle öyle bir motivasyon var. Ne oluyor? Aylarca çektiğim bilek ağrıları. Bel kuvvetim, özellikle yeni başlayanların bel kuvveti düşük olduğu için yaşanılan bel ağrıları. Bunların hepsi mix. Yani aslında hareketi adam akıllı doğru yapmak önemli. Yani doğru yapmak, nizami yapmak ve tabii ki de yine ağır gireceksin ama haddinden fazla olay yani bodybuilding'den ego lifting'e kaydığı zaman, olay ego işlerine döndüğü zaman ne oluyor? Ya otomatikman oran buran kıçın başını ağrımaya başlıyor. Şanslıydım. Bak şanslıydım, ben sakatlanmadım ciddi. Öyle ciddi bir sakatlanma tecrübem yok ama bu kafalarda olup sakatlanan bir sürü insan var. Tanıyorum da. Yani omuzumu giden dersin, boynumu atan dersin, belimi giden dersin. Bunlar oluyor. O yüzden benim bahsettiğim yani motivasyon süper bir şey ama şu sakatlama yani o egonuza yenik düşme kısmı var ya, ona dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bahsetmek istediğim diğer bir şey buydu. Son olarak beslenmeye gelirsek arkadaşlar, benim uzun süre yaptığım bir hata vardı. Hop! Ne oluyor lan? Şöyle bir dakika. <laughs> Yarım kal.
Arkadaşlar ben iri görünme takıntısıyla yıllarca böyle önüme gelen yiyorum. Tam bir köpek balığı bulk'ı yapıyorum. Ne varsa yiyorum. Otomatikman yüzüm ay dede surat gibiydi. Böyle aşırı şişti. Kendimi böyle daha kaslanıyorum falan zannediyordum ama aslında hikaye. Bazen definasyon, yağ yakma dönemlerine giriyordum. Lan yine aynı. <laughs> Yani size bir anda çok hızlı, yüksek kilo aldıran şeyler yaptığınızda kas kazanmıyorsunuz. Sadece yağ oranınız çok yükseliyor. Yani bu da iri görünme takıntısıyla ilgili. Bence bunu yapmaktansa hani köpek balığı bulk'ı gibi her şey yemektense hayır. Temiz karbonhidratlara yönelin ve her hafta takip ederek 500-600 kalori arttırarak takip süreci izleyin. Çok yağlanma başladığında hop stop. Yani çünkü çok kilo almak size çok kas kazandırmayacak. Öyle bir şey yok. Kas kazanmak için zaman lazım. Ha, burada kilo almak isteyenlere de ufak bir değindik tabii. Bunun dışında bu hatayı ben yapmadım. Şimdi vereceğim iki tavsiye, bu hatayı ben yapmadım, yapanlar var. Bir, kilo verirken kendinizi aşırı aşırı aç bırakmayın. Aşırı aç kaldığında metabolizma hızın bir yerden sonra yavaşlamaya başlar. Halsizleşirsin, hayatın kayar, hayattan keyif alamazsın, agresifleşirsin. Yani gerek yok. Hani bağışıklık sistemin düşer. Hani gerek yok. O güzel bir kalori açığı ayarlarsanız çok sağlıklı yavaş yavaş yağ yaka yaka gidersiniz. Hatta 5 dakikada kilo ver videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada kalori hesabını anlattık. Bunun dışında vereceğim önemli bilgilerden bir diğeri, adam spora başlamış. Daha ne vücuda oturmuş, altyapısı belli değil. Daha ne beslenmeyi tam çözemiyor. Diyor ki hemen ben tüm supplementleri alayım. Ya bir dur yani, bir dur. Yani sen şimdi toz alacaksın, onu bunu alacaksın. Sporu tozu bitirmeden daha erken bir şey bırakacaksın yani. <laughs> Önce bir dur bakalım, sen sporu sevecek misin? Önce bir dur bakalım, beslenmeyi yapabiliyor musun? İhtiyacın var mı? Hemen acele etmeyin arkadaşlar. Duruma göre sonra destekleri yaparsınız. Supplement konusu da bu şekildeydi. Evet, bugün konumuz bu kadardı arkadaşlar. Daha söylenecek çok şey var tabii ama başka videolarda bunlara değineceğiz. Kendimi soktuğum tehlikelere siz girmeyin diye ben bu videoları çekiyorum. Umarım beğenirsiniz, umarım işinize yarar. Bir dahaki videomuz için bizi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyoruz sizleri. Herkese iyi antrenmanlar.